Günaydın, nasılsınız efendim? İyi misiniz? Böyle şu an sabahın çok erken bir saati. Ee, günlerden de Perşembe oldu. Kahvemi almış, camdan dışarı doğru bakıyordum. İşte bir anne koltukta ne kadar uzun süre oturabilirse o kadar uzun süre oturup iki dakika falan <laughs> oturup ondan sonra günlük işlere başlayacağım. Size nasılsınız, iyi misiniz demek istedim. Benim keyfim çok kaçık. Ee, Türkiye'de olan Türkiye'de olan e, pazar günü olan patlama benim moralimi çok bozdu. Ee, yani ben böyle toplumsal mevzuları atlatamıyorum. Ee, mesleğimi yapamamamın bir sebebi de bu. Ben çok empatik bir insanım. Bir yerlerde kötü bir şey gördüğüm zaman e, onun etkisinden çıkamıyorum. Ve hatta e, kötü şeylere kafamı çeviriyorum. Yani çünkü bak, baktığım zaman orada kalıyorum. Çok uzun zaman kalıyorum. Günler, saatler falan değil, yıllar kalıyorum. Eğer çok bulanırsam o işin içine uzun süre kalıyorum. Bu benim işte yardım etmiyor, bu konuyla ilgili çalışmıyor falan anlamına gelmiyor. Bunlarla ilgili bir şeyler yapıyorum ama o konuyla ilgili şeylere bakamıyorum. İşte haberleri okuyamıyorum, detayları öğrenmek istemiyorum vesaire. İşin siyasi kısmı, işin politik kısmı, toplumsal kısmı, bir, bir sürü şey var. Ve maalesef ki sosyal medya üzerinden, YouTube'da, Instagram'da bunları artık konuşamıyoruz. Ee, konuşmak da ne katıyor? Ee, bir kere daha söylemiştim. Bu tarz konu, hayır Nilcim. Bu tarz konularla ilgili e, yapılması gerekenler farklı. Ama tabii hani buradan bir kişiye de dokunsan, bir kişinin de dünya görüşünü, e, perspektifini yarım milim de kaydırsan, değiştirmekten bahsetmiyorum. Acaba böyle mi dedirtsen bir şey anlamına geliyor. Yani Taksim bizim ev, evimiz gibiydi. Ben çok şanslıyım. Hani benden öncekiler daha şanslı. Bir şey kutlamak için üniversiteyi kazandığımda iki kız çıkmıştık Taksim'e gece. İşte Burak'la her buluşmamız Taksim'deydi. Diğer arkadaşlarımla keza öyle.
Yani ne diyorum ya, gece Taksim'de yürürken kendimi daha güvende hissederdim. Çünkü e, Taksim hani açık görüşün olduğu, herkesin olduğu ve işte yargılanmayacağın, işte nedir onun adı, ne bileyim ya, zarar görmeyeceğin, renkli, ışıklı, her daim yaşayan bir caddedir. Dün yan komşum, ya sizin ülkede patlama olmuş Taksim, yarım hani telaffuzu kötü Türkçe. Şimdi ona Taksim'i nasıl anlatacaksın? Anlatırken heyecanlanıyorsun ama neyi anlatacaksın ki? Zaten ben e, iki bin on ikiden beri gitmiyorum Taksim'e. Gitmiyorum. Neyse, yani çok üzgünüm. E, çok kırgınım. Gerçekten yani bir, bir neslin anılarını, işte şeylerini siliyorlar. Yani boş ver. Ben yani oturup ağlarım bile. Çünkü üniversitede Denizli'den gelir gelmez böyle valizimi kapıya fırlatıp soluğu tak İstiklal'de alırdım. Galata'da inerdim. Şişhanenin orada otobüsten inerdim. Yürürdüm meydana kadar. Aralara, derelere girerdim. Yeni yerler keşfederdim. Bütün kitaplarımı Taksim'deki kitapçılardan alırdım. Dergilerimi, Varlık dergisini, edebiyat dergilerimi. Giderdim orada bir şey yerdim, içerdim. Çok sevdiğim insanlarla hep orada buluşurdum. Nokta yerlerim vardı. Ki zaten ilk Taksim'in bence bozan o Demir Öğe'nin A V M'si olmuştu. O zaman da çok sinirlenmiştim. Hiç girmemiştim. Aşağı yürürsünüz Cihangir'e. Meydanda bir çay içersiniz. Şimdi nasıl, ne yapıyor, oralar nasıl bilmiyorum bile yani. Sadece korku veriyor bana. E, en son iki bin on dört, tabii iki bin on dörtte şeye, Harbiye'ye konsere gittik. Ee, Sezen Aksu konserine gittik. Resmen Burak'a şey dediğimi hatırlıyorum ki o dönem şeydi. E, bu yabancı insanların geldiği dönemdi. Hadi dedim yani gidelim dönelim dedim. Hiç kendimi şeyde hissetmemiştim böyle iyi, iyi bir modda hissetmemiştim. Neyse, böyle bir giriş yapmak istedim. Ee, uzakta olmak, e, aman canım bana dokunmayan bin yaşasın değil kesinlikle. Öyle düşünülmesin. Hatta uzakta olduğunuz zaman daha çok üzülüyorsunuz. Çünkü seçerek izleyebiliyorsunuz, seçerek yaşayabiliyorsunuz. Şu an Türkiye'dekilerin belki gündemi çoktan değişmiştir ama siz orada kalıyorsunuz. Çünkü burada hani daha başka bir uyarana pek maruz kalmadığınız için Orada kalı kalı, kalı veriyorsunuz. Kalı kalı veriyorsunuz. Neyse, ben gerçekten bu konuda duygusalım. Geçmiş olsun. Bir daha olmasın. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir şey olmasın. Keşke. Ee, zaten <laughs> benim hayalimdeki dünya çok başka bir dünya. Şirinler Köyü gibi. Ee, benim hayatımda güzel değişiklikler var. Ee, mutluyum. Ee, paylaştığımda sizin de mutlu olacağınızı bildiğim değişiklikler var. Ama e, şu an çok yeni. O yüzden e, paylaşmayacağım. Ama mutluyum, iyiyim. E, Amerika hikayemde bebek adımlarıyla istediğim yerlere geleceğimi hissediyorum. E, bu yine bir vesileyle YouTube aracılığıyla oldu. E, bundan dolayı da çok çok mutluyum. E, çok şey yapmayacağım. E, tekrar teşekkür ediyorum. Beni seyreden güzel insanlara çok çok teşekkür ediyorum. Zaten şahsi olarak onlara teşekkürümü ediyorum. Bir de burada anı olarak kalsın istedim. Nilciğim. Nilciğim. Hayır. Hayır. <laughs> Ee, Pazar günü işte bu mevzulardan daha pek bakmamışken, haberimiz yokken kutlamak için Burak bizi Selda'ya götürdü. Ee, çektim mi bilmiyorum. Yani nerelerini çektim. Ben çünkü yeme içme işlerini videoya almaktan hoşlanmıyorum. Canım çok fena balık istiyordu. Ee, Allah'a şükür Dallas'a da geliyormuş balık. Yani hiç hiç bulunmuyor değil. Geliyormuş. Ee, Selda da e, buradaki bir Türk restoranı. Nerede? Frisco'da mı? Plano'da. Hayır, Plano'da. Ee, Plano, Dallas'a yakın başka bir şehir. Ee, oraya gittik. Bir saate yakın bizim eve uzak. İşte bir saat araba sürdük. Güzel oldu, değişiklik oldu. Ben e, Burak hep bahsediyordu Selda, Selda. Hatta ben şey diyordum, o ne ya kadın ismi falan. Ondan sonra e, bayağı güzel. Hani taş fırınları falan var. E, pide işte nedir onun? Ay, Nil benim çok fena dikkatimi dağıtıyor. Bir dakika.
Arasında baklava var Evrim.
Hı.
Ee, kazandibi var. Künefe var.
Ben tatlıyı, yani sen bir şey söylersen oradan şey yaparım.
Bilerek kazandibi kaşıklıyoruz o zaman.
Ben yani tek başıma bir tatlıyı bitiremem.
Künefe mi istiyorsun? Sen ne yiyeceksin değil?
Nil balık yiyecek.
Oo.
Abisinin lahmacunundan da yer.
İçecek. Ne içersiniz?
İçecek bir şey ister misiniz? Meyve suyu, Sprite falan, Fanta.
Ee, ben sen, bir şey içecek misin babacığım sen? Hayatım sen? Şarap marap?
Yok, içmeyeceğim.
İçmeyeceksin, tamam. Ben şöyle bir...
Ha.
Öyle bakıyor mu?
Aa, aşk olsun Nil.
Sebep?
Ne diyordum? Bizi oraya götürdü. Güzel, gerçekten benim çok hoşuma gitti. Burak kebap yedi, Çınar lahmacun yedi. Lahmacun güzeldi bayağı bir. Ee, ben de balık yedim. Levrek vardı. Güzel yapmışlardı. Hani şeye, garsonlar falan da Türk. Türkçe siparişi vermek de yani ayrı bir eğlenceydi gerçekten de. Hani balık taze mi <laughs> diye sorabiliyorsun. Ee, güzeldi gerçekten. Şeyin, balığın yanında kocaman bir kinoa salatası falan geldi. Yani zengindi, güzeldi. Restoranın içi iyiydi. Benim çok hoşuma gitti. Ya- yakın olmaması iyi çünkü tehlikeli, sık sık gidilir. Ee, Burak sonra kazandibi yedi. Ben de bir kaşık aldım onun kazandibinden. Ee, önden şey geldi, e, lavaş. Hani aynı Türkiye gibi. Ondan sonra sonrasında da Türk markete gittik. İşte o Türk markette bir tık çektim galiba. Orası da güzeldi açıkçası. Ee, benim bu Amerika tecrübemde e, San Antonio ve Saint Louis, e, şimdi de burası e, Dallas. Hayır Nilcim, hayır. Aa, şey yiyor. Krem yiyor. Güzel mi tadı bari? Güzel mi? Yemiyoruz. Ee, Türk marketleri, Arap marketi diyeyim daha doğrusu. Sadece Türk marketi pek şey olmuyor. Ama bu gittiğimiz daha böyle bir Türk marketiydi. Daha yoğunluklu olarak Türk ürünler vardı, Türk markalar vardı. Genelde dağınık, tozlu, böyle tepe yığıntı gibi oluyor. Hele Saint Louis'deki var ya, o kadar dağınık bir marketti ki aradıklarımızı buluyorduk ama her girdiğimde böyle raflar üstüme üstüme yığıntı şeklindeydi. Hep böyle şey hissi geliyordu bana. Ya şurayı bir toplayayım, şunları bir dizeyim e, hissi geliyordu. E, burada şimdi bu gittiğimiz markette çok her şey çok düzenli, sistemli, her şeyin e, tarihleri vesaireleri gayet iyiydi. Oraya da çok e, sık taze balık geliyormuş. Ondan sonra hatta galiba dün e, geldi ama şimdi yedik diye tekrardan tercih etmedik. Ah. Kuş varmış. Çekirdek alacaksın mı? Almayacaksın mı?
Hadi.
Çınarım. Yanına ne istiyorsun söyle babacığım.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Annem annem.
Ha, Halley var.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaş
Olur.
Bu benim.
atarak koyma.
Onu yavaş değil. Niye sepet almadık?
Bu sepet değil mi? Görmedim ben büyük.
Neyse yerisine dışarıdaydı.
Anne ben tutarım.
Tut anneciğim. İstiyor musunuz al beni veya şey?
Halle ve yağ istiyor musun Çınar'ım?
Al beni.
Al beni ne ya?
Al beni şu. Bu şeyli karamellisi, bu marshmallowlusu.
Ben ben
Burak sen?
ben beni sevdiğimin kim söyledi size?
Kimseye beğendiremedik. Aa bak leblebi ne kadar aramıştık, hatırlıyor musun?
Evet.
Şimdi aramıyorken.
Leblebi alayım mı? Leblebi alayım mı?
İstiyor musun? Ben istemem. Sen istiyorsan.
Hayır canım, ben o zaman.
Ya şurada da başka bir şey yok. Telefon ver.
Ama çok düzgün yani benim bugüne kadar gördüğüm. Bis krem var.
Ben istemiyorum. Şimdi sor. Şimdi
Aa güllaç var. Aa.
Abi niye?
Yok almam.
Niye paylaşıyor sadece adam?
Hayır, annemlere aldırtıyorum kaç yıldır.
Acaba Sana dedim işte kuyuluk şeyler.
Evet. Ne o, mantı mı?
Acaba ne var içinde?
Taze mantı diyor ama.
Hiç belki tabii olamaz da yani. Bak şöyle şekerpare var.
Hmm. Güzel midir ki?
Ne bileyim ben. Güzeldir. Helva var.
Ne helvası? Hmm.
Pişmaniye var. Bir çeşit.
Hmm. Çok düzgünmüş ama. Ha efendim oğlum.
Evet, evet, vanilya ihtiyacım var.
Um, lütfen evde eve gidince eve girmeyeceğim.
Yo, daha bitmedi vanilya. Hı.
Tam tersi bahçeye gireceğim.
Tahin ihtiyacımız var mı?
Bahçeye
Tahin Walmart'ta da satılıyor Burak. Çınar daha git, pekmezimiz var.
Pekmez.
Daha gitmeden
Ne yapıyorsun babacığım şu anda? Güzel kendine ne yapıyorsun? Yarım eline kadar açtın kendine.
şunlar ben küçükken vardı.
Ha şeyler kat katlar.
Bunlar mı?
Bir altında. Kat kat.
Bak vişne var ha.
Hadi be. Süper Fresh'in mi?
Yani bizim usul vişne yani.
Evet. İyiymiş. Bayağı zengin. Şimdi Nil'i yatırdım, bakalım. Uyuyacak inşallah. Huysuzlandı çok fazla. Öyle biz kendimizden haber vereyim dedim. Kasım ayı, Ekim, Kasım ayı, e, birazcık şey geçti, tempolu geçti benim için. E, o yüzden buralarda yoktum ve işte havalar da soğudu haliyle öyle dışarı çıkıp yürüyüş de yapamıyorum, sohbet edelim. Çok da bir şey de yapmıyoruz maalesef. E, evdeyiz. Dışarıdayken de öyle aman aman çekim pek olmuyor. Bahanelerimizi <laughs> saydıktan sonra öğretmenim dün gece elektrikler kesikti, dersime çalışamadım şeklinde. Ee, aslında sohbet etmeyi, burada konuşmayı çok seviyorum. Ee, hem böyle birazcık bana bir şey gibi oluyor. Neredeyim, ne yapıyorum gibi bir, bir şey oluyor. Hem anı oluyor, te- tekrarlıyorum yani bunu. Ama da açıp da hani anlatacak bir şey olmayınca, gösterecek bir şey olmayınca neyi konuşacaksınız? Ee, o gün şeyi çektim galiba. on dolardı lahmacun. <laughs> Ama güzeldi ya. Vallahi yolunuz düşerse gidin. E, biz tekrardan söylüyorum. Şeyde, ıı, San Antonio'da hiç Türk mar- şeye gitmemiştik. Türk restorana gitmemiştik. Tabii Amerika'daki ilk yılımız neyi özledin de Türk restorana gideceksin? Öyle düşünüyorum. Hayır. San Antonio'da, Teksas'ta hiç Türk restorana gitmemiştik. Ama Saint Louis'de resmen tırım tırım Türk, Türk yemekleri arıyorduk. Özlüyor, özlüyorduk yani. Ama orada da e, Türk diye gittiğimiz hiçbir yer Türk değildi. Ne işletmecisi Türktü, ne çalışanı Türktü. Tabii ki lezzetler de Türk değildi. E, birkaç kere böyle, e, öneri üstüne gittiğimiz yerden asla memnun ayrılmadık. Bir de bizim midemiz, e, Burak'ın, benim ve hatta ve hatta Çınar'ın midesi dedektör gibi. Böyle bir kötü yağ, kötü et vesaire kullanıldığı zaman biz, e, o akşamı çıkartamıyoruz yani. E, ama işte Selda'dan iyi ayrıldık. Gerçi hani ben kebap vesaire yemedim, balık yedim.
Güzeldi, çok güzeldi. Keşke yakın olsa da hep gitsek. Ee, şimdi diyeceksiniz ki bir saat. Yani bir saat araba sürmek Amerika standartlarında çok, yani trafiksiz bir saatten bahsediyorum size. Yani buradan bir çıktınız mı bir saat içinde oradasınız. Trafiksiz bir saat. E, Nil'le falan da biraz zor oluyor. E tabii Burak'ın çalışma saatleri odur budur yani, e, şey değil. Her dakika gidilmez yani. Ama e, kutlamalar devam edecek. <laughs> Ben şimdi böyle diyorum. Bir kahvaltı yapıyoruz diyorum. Bu kutlama kahvaltısı olsun. İşte bir kahve içiyoruz. Bu kutlama kahvesi olsun. Burak da şey diyor yani hani hiç bitmeyecek mi bu kutlamalar? Ee, Burak'a soranlarınız var. Ben de size sorayım. Burak nasıl? İyi mi? <laughs> Ben de pek göremiyorum. Çalışıyor, yoğun çalışıyor. Dünyadaki bütün herkes gibi yoğun çalışmak lazım bir yerlere ulaşmak için, hayatı devam ettirmek için. Bu acımasız dünyada yoğun çalışmak gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Ee, soru, öneri, merak ettikleriniz varsa e, yazın. E, mantık çerçevesinde. <laughs> Bir tane bir şey gelmiş de bayağı bir güldüm ona. Onu ayrıca bir konuşmak istiyorum. Ee, bir şöyle bir doğru düzgün kafamı toparlayayım böyle sabah saatlerinde falan değil. Bir de ben kendime bakıyorken galiba dikkatim dağılıyor. Size de olur mu? Zaten kendine bakarak konuşmak biraz şey zor. Gerçekten. Neyse uzatmayayım. Ee, bakalım nasıl bir video olacak. Neler çektim, neler yaptım hiçbir fikrim yok. Bir toparlayayım muhteşem, muhteşem e, montaj kabiliyetlerim ve alet edevatımla size sunayım. Kendinize iyi bakın, güvende kalın. Aman dikkat edin hayatınıza. Tekrar geçmiş olsun Türkiye, İstanbul. Çok öpüyorum. Bay bay.